Evet, herkese merhaba arkadaşlar. L G S'de sizi bir adım öne çıkaracak pratik bilgiler vermeye devam ediyoruz. Yeni nesil soruları pratik yollarla çözmeye devam ediyoruz.
Serkan Kebenç ile L G S'de öne geçiren taktikler.
Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözüyoruz. Hemen ardından şu sorumuz arkadaşlar. Şu sorumuz Ekim ayı örnek sorumuz. Bunu yeniden çözüyoruz arkadaşlar. Önce bu soru, sonra Ekim ayı örnek sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Ekim ayı örnek sorusunu size ödev olarak bırakacağım. Ama bu bilgiyi bildiğiniz zaman Ekim ayı örnek sorusunda pratik yoldan çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yüz yirmi litre ve doksan altı litrelik elimizde zeytinyağımız var. Birinci pratik yolumuz şu. Bunları şişelere koyacak. Nasıl şişelere koyacak? Eşit hacimli şişelere koyacak. Yağlar birbirine karıştırılacak mı? Hayır. Birinci yolumuz şu arkadaşlar, pratiğimiz. E B O B bulurken bunların arasındaki farka bakın. Kaç? yirmi dört. Eğer bunları hızlı bir şekilde yirmi dörde bölebiliyorsanız dört kere dört on altı, dört kalır. dört kere beş yirmi, sonu sıfırlı olacağı için beş. Bakın bunlar aralarında asal, E B O B'ları yirmi dört. Birinci pratiğimiz bu. E B O B bulmanın pratik yollarından birisi aradaki farka bakıp E B O B'u bulmak. Şimdi bizim bulduğumuz bu E B O B ne arkadaşlar? Bir şişenin hacmi kaç litre olabiliyormuş en fazla? yirmi dört. Ama yirmi dördün, bakın işte bu bilgi çok önemli arkadaşlar. yirmi dört olabileceği gibi yirmi dördün pozitif çarpanları da olabilir arkadaşlar. Onun için acaba yüz yirmi ve doksan altı başka hangi sayılara bölünebiliyor diyorsanız işte buraya yazıyorum. Bir sayı E B O B'unun, iki sayı E B O B'unun pozitif çarpanlarına tam bölünür. Bu bilgiyi unutmayın. Yani acaba başka rastgele denemek yerine yirmi dördün pozitif çarpanlarından yürüyebiliriz. Burada arkadaşlar elimizde altmış tane şişe olduğu için hemen yirmi dördün çarpanlarını yazmaya devam edelim. Burada dördü kullanmamız yeterli olacak. Bakın arkadaşlar, yüz yirmiyi dörde bölünce kaç şişe gelecek? otuz şişe. doksan altıyı dörde bölünce kaç şişe gelecek? yirmi dört şişe. Toplam elli dört şişe gelecek. En fazla kullansak kullansak elli dört tane şişe kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Ekim ayı örnek sorusu da aynı mantıkla size ödev olsun. Aynı pratik yolla çözelim arkadaşlar.